Sevgili seyirciler, bugün TRT ekranında Doktor Özgök'le Sağlık programında yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz prostat kanseri. Konuğumuz Profesör Doktor Hasan Biri. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, <clears throat> prostat kanseri dediğimiz zaman gerçekten insanlar korkuyorlar. Gerek erkeklerin gerekse bayanların en büyük korkusu kanser. Bunlar içerisinde de erkeklerde prostat, bayanlarda meme ve rahim kanseri. Her zaman olduğu gibi bugün bir hastamız var. Hastamızı önce dinleyelim, sonra söyleşimize geçelim.
Eşim rahatsızlığından dolayı kendisiyle beraber hastanelere gidip geliyorduk. O sırada ben de idrar sık çıkma sorunlarımız baş gösterdi. Biyopsi konusunda ısrarcı oldu. Yani biyopsi yaptırmamızı, kötü sonuçlar olabileceğini söyledi. Biyopsi sonucunda ben hastalığımda kanser hücreleri olduğunu raporlarımda gördük. Bense bununla yaşamak istemedim. Çünkü ileri safhalarda daha değişik kötü sonuçlarla karşılaşıyorsun. Yani kana karışıyor, kemiğe karışıyor. Yani dolayısıyla hastalığı kontrol altında tutamayacağımız gibi okuduğum şeylerle uğraştıktan sonra ben ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat olma safhasında da Hasan bir hocamla tanıştım. Kendisini internetten buldum. Kendisine vardığımda kendisi bana prostat sonrasında yaşanan idrar kaçıntısı ve diğer sonuçları en iyi şekilde tedavi edeceğini, karşılaşmayacağımızı garanti ediyorum sana. Makinesini gösterdi. Orada robot tekniği diye bir teknik var. Ben sizi bu ameliyatla yapacağım, göreceksiniz, hiç görmemişe döneceksiniz diye de bana bir taahhüdü bulundu. Ben onun bu tavsiyesi üzerine güvenerek kendisine ameliyat olmaya karar verdim. Yani ameliyat safhası çok iyi geçti. Yani memnunum. Çok güzel bir ameliyat safhası yaşadık. Ameliyattan sonra söylediği üzerine, yani ameliyattan önce ne vaat ettiyse aynı şekilde hemen hemen sıfır noktasında idrar kaçıntısı olmadı. Sonraki 4-5 aylık şey sonrasında da, ameliyattan sonraki zamanlarda da ilk çıkan sonuçlarımızda PSA 0 derecesinde çıktı. Yani çok beklenmedik bir sonuçtu. Hocam da tabii ben de çok memnun kaldım bu sonuçtan. Ondan sonraki bir 3 ayda sonrasında tekrar ikinci bir 3 aydan 3 aya bu hastalıkta kontroller oluyor. Yani şeylerde laboratuvar sonuçları. Onda da sıfır noktasında bir sonuçla karşılaştık. Ve bu ameliyattan çok memnun kaldım. Bir de robot teknikte tabii ki bir özelliği var. 3-4 gün sonra evine gelebiliyorsun. Bir tabii 15 günlük bir sondaj süresi oluyor ama bu normal bir süreç. Her hastalıkta yaşanan bir şey. Ondan sonraki bir ay ve 45 gün sonrasında normal arabama binip kendimi sosyal hayatıma, işte işlerimin başına istediğim şekilde döndüm yani.
Onun için Hasan Hocama da böylesi şeyde benim muayenesinden sonra teşekkür ediyorum. Çok büyük teşekkür ediyorum.
Hocam söyleşi güzeldi. Evet. Özellikle hastanın memnuniyeti çok önemli. Hastanız gerçekten sizden çok memnunlar. Şimdi prostatta genelde erkeklerin korkusu var. Ya ben giderim, prostat çıkarsa ya idrar kaçırırım ya ereksiyon sorunum olur der. Prostat, yani prostat büyümesi korkulacak bir şey mi?
Şimdi prostat büyümesi tabii korkulacak bir hastalık değil. Biliyoruz ki prostat doğuştan olan her erkekte bulunan bir organ.
Evet.
Bir defa prostat kelime anlamıyla bir hastalığı da ifade etmiyor aslında.
Evet.
Bir organın adı, yani böbrek gibi, mide gibi, bağırsak gibi bir organın adı.
Evet.
Ama buna rağmen prostatın 2-3 tane önemli hastalığı var. Birisi iyi huylu büyümeleri, bir tanesi prostatın kanserleri, bir de prostatın enfeksiyonları olmak üzere.
Evet. Evet.
Doğuştan itibaren olan bir organ olmasına rağmen 40'lı yaşlardan sonra ilk defa hastalık diyebileceğimiz o doğal büyümesi sonucunda değişik idrar şikayetleri ortaya çıkmaya başlar.
Evet.
Bunlar işte sık idrara çıkma, idrara gece tuvalete kalkma, idrar yaparken zorlanma gibi ilk belirtileri böyle başlar.
Evet.
Sonra idrarını yaptıktan sonra damlama ya da bazen ileri evre prostatlarda hiç yapamama tablosuyla çıkabilir.
Evet.
Tabii burada hep şunu karıştırıyoruz. Yani prostat dediğimizde toplum aslında bu iyi huylu büyümeden bahsediyor.
Evet.
Bir de bunun kanseri var.
Evet. Önemli olan o zaten.
Kanser tabii sevimsiz olduğu için insanlar çok kanser kelimesini kullanmıyor. Kelime olarak da sevimsiz. Dolayısıyla prostatın iyi huylu büyümeleriyle birlikte yaş ilerledikçe kanserin de birlikte olma ve ortaya çıkma ihtimali artıyor.
Evet.
Bu nedenle tabii prostat 40'lı yaşlardan sonra erkeklerde ortaya çıkan, idrara sık çıkma şikayetleriyle birlikte olan ama kansere dönüştükten sonra başlangıçta hiçbir belirti vermeyip ileriki dönemlerde değişik belirtileri olan bir hastalık.
Peki hocam biz kansere dönelim. Şimdi kanser dediğimiz zaman cümle çok kötü bir cümle.
Evet. Evet.
Bir de iyi tarafından bakma olayı var. Ben şunu söyleyeyim. İnsanlarda prostat kanseri geliştiği zaman korkmalılar mı?
Şimdi burada tabii tüm kanserler için geçerli olan bir kavram var. O da erken tanı.
Evet. Evet.
Bu tabii toplumların bilinç düzeyi, sağlık sistemleri, hastanelerin bu işe yatkınlığıyla da çok paralel bir şey. Yani bilinç düzeyi arttıkça kanser kelimesinden korku ortadan kalkıyor aslında. Neden? Çünkü düzenli check-up'lar, düzenli kontrollerle erken tanının oranı artıyor.
Evet.
Siz de hocam hatırlarsanız bizim 90'lı yıllarda prostat kanseri teşhisi koyduğumuz hastaların büyük kısmı ileri evre prostat kanserleri.
Evet.
Dolayısıyla biz bunları sadece ilaç tedavileriyle Tedavi ederdik.
Atlanmış.
Oysa bugün yakalanan prostat kanserlerinin neredeyse %95'i ülkemiz için erken dönemde yakalanıyor. Bu çok önemli bir gelişme. Burada birkaç tane önemli faktör.
Evet.
Bir, check-up mantığının gelişmesi. İki, toplumun bilinçlenmesi. Üç, bu tarzda televizyon, basın vesaire yoluyla toplumun bilgilendirme düzeyinin artmasına bağlı olarak prostat kanser bilinci gelişmiş durumda.
Peki hocam bizim geniş endikasyon, large endikasyon dediğimiz bir şey var. Bazen bakıyorum her PSA'sı yüksek olana biyopsi diye geliyor. Acaba her PSA yüksekliğinde biz biyopsi yaptırmalı mıyız?
Şimdi her PSA yüksekliği biyopsi demek değildir. Tabii burada 2-3 tane önemli kriter var.
Evet.
Bir, aile hikayesi var mı?
Tabii.
Ailede bir prostat kanseri hikayesi var mı?
Evet.
İki, son dönemde geçirilmiş bir enfeksiyonu var mı? Çünkü eğer ailede bir kanser hikayesi varsa bunların takibi tüm guideline'lara baktığımızda daha sık ve daha düzenli bir takip gerektiriyor.
Evet. Evet.
PSA'daki hareketliğe bağlı olarak da biyopsi endikasyonu var.
Evet.
Ya da PSA'nın değeri ne olduğuna bakmadan muayenede nodül dediğimiz, yani rektal tuşa parmakla yapılan muayenede nodül dediğimiz bir şey varsa o zaman biyopsi gerekiyor.
Evet.
Ama bunlar yoksa her PSA yüksekliği eşittir biyopsi demek değil.
Evet. Değil mi?
Tabii enfeksiyonda da yükseltebilir.
Enfeksiyonlar da yükseltebiliyor, kabızlık yapabiliyor.
Tabii kesinlikle, ama biz burada tabii genel yaklaşımımız nedir? O da şu: PSA yüksekliği varsa, üriner enfeksiyonu varsa önce onu tedavi ediyoruz.
Evet. Evet.
Muayenesi normalse zaten bunları mutlaka yaptıktan sonra bir 3 haftalık antibiyotik tedavisi veriyoruz. Bu antibiyotik tedavisinin sonucunda hala PSA yüksekliği devam ederse o takdirde biyopsi endikasyonu doğabilir.
Peki buradan ben şunu çıkarıyorum. Yani herkes bende prostat enfeksiyonu var, bir ilaç alayım <laughs> dememeli herhalde.
Tabii o da yanlış olur.
Çünkü prostat da organ olarak farklı bir şey.
O da kesinlikle yanlış. Tabii, tabii.
Verdiğimiz antibiyotik A organına %100 etki ederken bizde prostata %50 etki ediyor.
Tabii.
Onun için uzun süreli tedavi fakat doktor kontrolü altında bir tedavi diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Kesinlikle böyle. Tabii PSA değerlerini biliyoruz ki 0 ile 4 diye düşünürüz ama yaşa bağlı PSA değerimiz de çok kıymetli.
Evet. Tabii.
Burada yani parmakla muayene, yaşa bağlı referans değerlerimiz, ayrıca total PSA, serbest PSA oranları dediğimiz oranlar da yine kanserin erken tanısında önemli.
Evet. Evet.
Çünkü prostat biyopsisini biz niye sevmeyiz?
Evet.
Yapılış tekniği olarak transrektal, yani makat yoluyla yapılması, enfeksiyon riskinin olması, sonuçta invazif bir işlem, girişimsel bir işlem ve buradan bu hem hastaların hoşuna gitmez hem doktorlar da bunu yapmayı çok istemez.
Evet. Tabii. Evet.
Ama doğru hastaya doğru zamanda eğer doğru endikasyonla biyopsi yaptığınızda bir kanser vakasının erken yakalanması temin edilmiş olur.
Evet.
Bu da belki birazdan konuşacağız.
Evet.
Bu hastalığın tedavisinde doğru şeyleri doğru zamanda yapmamızı sağlayacaktır.
Evet. Yani burada önemli olan şu, belli bir yaşa geldikten sonra Risk faktörleri varsa, ki risk faktörleri olunca biz bu yaşı biraz daha öne çekiyoruz.
Öne çekiyoruz tabii.
Bu kontrolleri yaptırmak lazım. Özellikle risk analizini de iyi değerlendirmek lazım.
Kesinlikle.
Burada risk analizi dediğimiz zaman biz ne yapmalıyız, ne düşünmeliyiz? Hastalarımızı ne şekilde kontrola çağırmalıyız?
Şimdi burada en önemli konulardan bir tanesi aile hikayesinin olması.
Evet.
Birincisi. Ve bir PSA değerinin ilk tanı konulduğunda PSA değerinin ne kadar düşükse risk o kadar düşük.
Evet.
Yani normal sınırlar içerisinde olan bir PSA değerinde bile risk grupları farklı.
Evet.
Yani bir hastanın PSA'sı 0.5 ise bunun kanser olma riskiyle bir hastanın PSA'sının 3 olması arasında ciddi fark var.
Evet. Evet.
Özellikle aile hikayesi varsa burada temel yaklaşımımız 40'lı yaşlarda başlayan 6 aylık düzenli bir ürolog kontrolüne girmesi.
Evet.
Ve burada da iki tane şey önemli. Eğer bir nodül yoksa PSA'daki değişiklik, yani 6 aylık ve yıllık PSA değişikliklerine bakarak biyopsi tarihine karar veriyoruz.
Peki hocam, şimdi bizim programın akışı farklı. Şimdi bir sokak röportajlarımız var. Bakacağız onlara, ona göre konuşacağız. Sevgili seyirciler, şu an biz sokağa çıktık, insanlarımıza sorduk. Bakalım neler biliyorlar, neler bilmiyorlar. Bir görelim. Ondan sonra sayın konuğumuzla tekrar konuşmaya başlayalım.
Prostat nedir?
Prostat erkeklerde bulunan genellikle bir hastalıktır. Belli bir aralıktan sonra idrarını daha fazla yapan kişilere erkeklerde bulunan prostat denir.
Prostat erkek üreme organlarında kanser olarak biliyorum sadece.
İdrarını yapamama, ağrı çekme, sancı, onunla başlayan bir hastalık prostat.
Prostat erkeklerde bulunan hani ileri yaşlarda başlayan idrar yolu hastalığı olduğunu biliyorum.
Her prostat kanser midir?
Değildir. İlla her prostatın kanser olmalı diye bir şey yoktur sanıyorum.
Değildir herhalde.
Her prostat kanser değildir.
En son seviye kansere dönüyor diye biliyorum ben. Yani başlangıçlarda kanser hani önlem alındıktan sonra kanser olacağını düşünmüyorum.
Prostatın aslında yaşı yoktur. Gerçekten de ben bunu gördüm yani benim bir arkadaşım 35 yaşında, yani 30-35 yaşında daha genç ama prostat hastası.
50-40 o civarlarda başlar.
50 yaştan sonra ama 45'e de düştü zannedersem bu olay.
40 yaş üzerinde sanırım.
Peki prostat kanseri tedavi edilebilir mi?
Sonuçta bu kanser ama prostat tedavisi oluyor. Tedavisi yapılıyor.
Erken teşhis olduktan sonra bence yani tedavi edilir.
Prostatın tedavisi var ama prostat kanserinin tedavi edilip edilmeyeceğini bilemiyorum.
Hangi tedavi yöntemleri var bildiğiniz?
İlaç tedavileri var.
Akıllı robot teknolojisi varmış, onu biliyorum. Ondan dolayı hani artık akıllı robotla tedavi varmış.
Bildiğim kadarıyla prostatlarda yani tıkanıklık falan olduğunda Operasyon, cerrahi operasyon yapıldığını biliyorum.
Robotik cerrahiyi duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Peki nasıl bir şey oluştu robotik cerrahi ile tedavi deyince aklınızda?
Aklımıza robotik deyince <laughs> robot bir tedavi aklımıza geliyor.
Ameliyatı robot mu yapıyordur mesela?
Olabilir yani, aklımıza o geldi demeyelim yani.
Duymadım. Açıkçası duymadım.
İlk aklımıza gelen robot olur.
Bir nevi kapalı ameliyat gibi bir şey oluyor zannedersem o.
Herhalde ameliyatsız olması lazım.
Evet hocam, buradaki söyleşiler de güzel aslında ama sorulara verilen cevaplara baktığımızda hala prostatı bir hastalık olarak algılıyorlar.
Evet. Hı.
Şöyle özetleyecek olursak prostat aksesuar bir organ, her erkekte bulunan bir organ. Ama prostatın hastalığı var. Biri prostatın büyümesi, biri de kanseri. Kanseri dediğimizde de biz tanıyı koyduk, biyopsimizi yaptık, hasta bize geldi. Bunun tedavileri hakkında önce bir özet geçelim, sonra konuşalım.
Şimdi prostat kanserinin tedavisi tabii tüm kanserlerde olduğu gibi evrelerine göre değişiyor.
Evet.
Ama genel anlamda baktığımızda bir ameliyat.
Evet.
Buna da radikal prostatektomi diyoruz. İki türlü hatta üç türlü yapıyoruz. Açık teknikle yapılıyor, laparoskopik yapılıyor ve robotik yapılıyor.
Evet. Peki radikal prostatektomi dediğimiz zaman hastaların gene gelen hastalardan ben görüyorum.
Hı.
Normal prostat ameliyatı gibi düşünüyorlar. Yani biz bu ameliyatta ne yapıyoruz? Nereleri çıkarıyoruz?
Şimdi tabii prostatı bir portakala benzetirsek, en güzel tanımlaması hep ben böyle yapıyorum.
Evet. Evet.
İyi huylu prostatta bunun içini çıkartıyoruz, kabuğu kalıyor.
Evet.
Prostat kanseri ise bu hasta portakalın tümünü çıkartıyoruz.
Bir de çevresindekileri de alıyoruz değil mi?
Evet, çevresindekilerini de alıyoruz. Yine prostatın dışında bulunan seminal vezikül dediğimiz, o da bir aksesuar organdır biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla onunla beraber çıkartıyoruz. Yani iki ameliyat çok farklı bir ameliyat.
Evet, evet.
Halkın karıştırdığı prostat büyümesi ameliyatlarıyla prostat kanser ameliyatları aslında hem ameliyatın yapılış tekniği olarak hem de sonuçları açısından çok farklı iki teknik.
Peki hocam, biz burada bu organı çıkaracağız. 3 tane yöntem var dediniz.
Hı.
Açık, laparoskopik, robotik. Biz bugün robotu konuşalım sizinle.
Evet.
Robot dediğimiz zaman ne oluyor? Ben orada bir şey algıladım. Akıllı robot falan dedi. Yani akıllı doktor falan demiyoruz da robotun jenerasyonu önemli herhalde.
Şimdi tabii robotun aklı cerrah. Yani bu cerrahla ilişkili aslında.
Evet. <laughs> Çok güzel. Evet.
Yani akıllı robot dedikleri cerrahla birleşmiş robottan bahsediyor halk bence.
Evet.
Tabii robotik teknikten önce bir robotun nasıl kullandığı dünyaya da aslında bakmak lazım. Robotik teknoloji bugün Batı'da çok yaygın kullanılıyor. Özellikle Amerika'da prostat kanser ameliyatlarının %90'ı, 85-90'ı robotik teknikle yapılıyor.
Evet.
Sadece küçük bir grubu açık teknikle, yine çok küçük bir grubu laparoskopik olarak yapılıyor.
Evet.
Bu ülkemize döndüğümüzde ise <clears throat> Robotik tekniğe baktığımızda yapılma oranı hala son derece düşük. Bunda iki tane sebep var. Bir tanesi robotik teknolojide maliyetlerin birazcık yüksek oluşu. İkincisi robotun bugün Türkiye'de yaygınlaşmamış olması.
Peki hocam, geçen ben bir hastamın ameliyatından sonra bir ilan çıkmış. Hastanın biri beni aradı. Ben prostat ameliyatı olacağım, bana robotla yapıyor musunuz diye. Biz şunu vurgulayalım. Robotun endikasyonu, yani kullanım alanı neresi?
Şimdi prostat kanserinde kullanıyoruz biz robotu.
Evet, bunu özellikle vurgulayalım.
Yani robotu tabii ürolojide başka alanlarda da kullanıyoruz ama prostat açısından baktığımızda sadece prostat kanserinde kullanıyoruz.
Nerede da prostatta.
İyi huylu prostat büyümelerinde, yani o genel anlamda bildiğimiz prostat hastalığında kullanılan bir teknik değil. Benzer şey bize de zaman zaman geliyor. Burada kullandığımız teknikler başka kapalı modeller kullanıyoruz. Dolayısıyla sadece prostat kanserinde kullanılan bir teknik.
Evet. Green'e çıkınca güzel bir şey vardı, hikaye vardı. Bugün ameliyat, yarın ev demişler. Sonra hasta gitmiş, demiş ki ben rahat değilim. Doktor da demiş ki senin için değil, ben kendim için söyledim demiş. <laughs> Şimdi ben robot için de size sorayım.
Çok.
Ya robot nasıl bir şey? Nerede yapıyoruz? Ne oluyor?
Yani şimdi tabii her türlü cerrahi teknik bir ameliyattır. Bir defa robotik teknoloji de bir ameliyat.
Evet. Evet.
Yani burada beklentilerimizi çok anormal düzeye çıkartmak yanlış olur. Bir, bu bir ameliyathane şartlarında yapılır.
Evet.
Yine bir robot kullanırsınız ama bunu yapan yine cerrahtır. Dolayısıyla cerrahın yeteneği, cerrahın ameliyat süreçlerini yönetim şekli son derece önemlidir.
Evet.
Tecrübesi de son derece önemli. Çünkü her ameliyatta olduğu gibi robotik teknolojide bir öğrenme eğrisi var.
Evet.
Yani bugün robotu aldım, yarın robot ameliyat yapacak diye bir şey yok. Mutlaka tecrübe burada son derece önemli.
Tecrübe önemlidir.
İkincisi, robotik cerrahi bir eğitim argümanı ya da aracı değil.
Evet.
Bu tamamen tedaviye yönelik yapılan ve gerçekten bunun tecrübeyle birleştiği takdirde sonuçları son derece yüz güldürücü olan bir teknik. Bir defa bu son derece önemli. İkincisi, robot bir ameliyathane şartlarında 5 tane delikle yarım santimlik ya da 6-7 milimetre çapındaki deliklerle karın içine girilerek karın belli bir gazla şişirildikten sonra yapılan bir teknik. Doktorla hasta arasında bir mesafe var ve doktor konsol dediğimiz robotun konsolü üzerine oturarak buradan yapıyor. Dolayısıyla doktor tamamen bu ameliyatı yapmış oluyor. Ancak doktor robotu yönetiyor, robot da ameliyat sürecini yapıyor.
Yani robotun aklı doktor. <clears throat> Akıllı robot bu oluyor herhalde.
Robot, evet. Aslında öyle, aynen.
Şunu söyleyeyim, biz tabii üroloji uzmanı olarak şunu da savunmak lazım. Yani insanlar robot yapamıyorsa açık cerrahi olmanın da bir sakıncası yok. Ama şurada var, bunun getirdiği artılar eksiler var. Biz insanlara onu söyleyeceğiz.
Tabii.
Ne derler bizde? Ne yapıyorsan en iyi bildiğini yapacaksın.
Aynen.
Yapamadığın zaman da eğer hasta istiyorsa hasta istediği yere yönlendirmek lazım. Şimdi biz burada robot dediğimiz zaman özellikle laparoskopi ile çarpışıyorlar.
Hı hı.
Aralarında bir rekabet var. Laparoskopideki görüş nedir? Onun artısı nedir? Robotun artısı. Onun dezavantajı nedir? Robotun dezavantajı nedir? Onu konuşalım.
Şimdi burada üç tekniği aslında karşılaştırdığımızda açık, laparoskopik, robotik.
Evet.
Tartışmasız robot bugün dünyada altın standart yöntem olarak kabul ediliyor.
Evet.
Nedenleri ne? Bir, hastane kalış süresi çok kısa.
Evet.
İki, kozmetik anlamda baktığınızda ameliyatta bir insizyon problemi yok.
Evet.
Bu önemli.
Evet.
5 tane küçücük delikle giriliyor ve iyileşme süreci çok uzun, kısa. Üçüncüsü, kanama oranı oldukça düşük. Bu çok kıymetlidir ki biz ilk bu ameliyatı yaptığımızda 1997'de yaptık üniversitede.
Evet. Evet. Evet.
17 ünite kan kullanmıştık.
Oh, tabii. İlk ameliyatlarda hiç kullanılmıyor.
Bugün bu vakalarda biz artık kan hiç kullanmaz noktaya geldik ki bu son derece önemli.
Bir de görüş açısı var değil mi hocam?
Yine tabii 3 boyutlu görmeniz ve ortamın 15 kat gibi yüksek oranda 14-15 kat büyütülmüş olması sizin ameliyat alandaki iki tane ince noktayı korumanızı sağlar. Bir tanesi cinsel sinirin korunması ki bu ameliyatlarda hastalarımızın en çok korktuğu birinci konu budur.
Evet. En önemlisi o.
İkinci konu da idrar kaçırma.
İdrar kaçırma.
Dolayısıyla robotik cerrahinin hem laparoskopik cerrahi hem de açık cerrahiye göre hem kanama kontrolünün daha iyi oluşu, 3 boyutlu ve derinlik hissinin çok daha iyi oluşu, yine ortamın büyütme oranının yüksek oluşu, burada hem cinsel hayatın korunması, hem idrar kaçırma oranının az oluşu, hem kanama gibi diğer komplikasyonun az olması açısından robotu altın standart yöntem haline getirmiştir ki biz de bunu çok net olarak görüyoruz.
Evet. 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 Son olarak şunu da yine de diyelim. Diğer arkadaşlarımızı ben hep korumak zorundayım. Öbürlerinde yapanları. Tabii dediğiniz gibi insanlar için önemli olan şey idrar kaçırma ve ereksiyon durumu. Evet. Robotik cerrahide biz bunları koruyoruz.
Tabii.
Bunların yüzdeleri bellidir.
Hı hı.
Diğer cerrahilerde de bunu koruyabiliyorlar, bunları yapabiliyorlar.
Tabii koruyabiliriz tabii, aynen.
Ama robot biraz daha konforu bize getiriyor. Bizim rahat bir şekilde hastayı eve göndermemizi, sondayı erken çekmemizi sağlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii.
Hocam ben çok çok teşekkür ediyorum. Aslında sizinle bu konuda daha sonra güzel bir sohbet daha yapacağız, bunu düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir programda farklı bir konuyla karşınıza çıkacağız. Sağlıklı olun, sağlıcakla kalın.